De evde çalışma modeline geçince internetten alışveriş olmazsa olmaz hale geldi.
Salgına karşı birçok kişi evde home office çalışmaya başladı. Bazı elektronik malzemelerin satışında da artış meydana geldi. Onlardan birisi dizüstü bilgisayarlar oldu. Diğeri de teması az olduğu için Bluetooth kulaklıklar.
Kol saatleri, nabız ölçer saatler, e, biraz daha sağlık ön plana çıkartan ürünler şu anda e, artışta. E, bunu da insanlar şu andaki süreçten dolayı biraz daha e, ön plana çıkardılar. E, bunun da dışında bir de e, Bluetooth kulaklık e, biraz daha temassız e, konuşmayı sağlayan cihazlar ön plana çıktı. Müşterilerimizin biraz daha içlerinin ferah olması için e, biz de medyadan görülen kısmıyla oluşan bu dezenfektasyon işlemlerini biz de ofisimize sağladık.
Elektronik ürünlerin hazırlanmasında da tedbirler aynı. Az temas ve çok hijyen ve son bir uyarı.
O ürünleri aldığımız e, her neyse bunun daha önceki kullanıcısını bilmiyoruz. Buralarda bir dezenfekte işlemi uygulayabiliriz. E, zaten günlük kullandığımız ürünlerde, cihazlarda da bu dezenfektasyonu uygulamalıyız. E, fakat şu anda satışlarımız özellikle e, dizüstü bilgisayarlarda bir artış gözlemliyoruz.